Merhaba arkadaşlar. İnşallah Ramazan'da yeni sohbetlerle buluşmak üzere. Bereketli Ramazanlar geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hintliler insanlara göstermek için bir fil getirip onu karanlık bir ahıra koydular. Daha önce hiç fil görmemiş ama adını duymuş pek çok insan koşup o karanlık ahırda toplandı. Her birinin derdi filin nasıl bir hayvan olduğunu görmekti. Ancak ahır çok karanlık olduğu için o hayvanı göz ile görmenin imkanı yoktu. Gelenler el yordamı ile filin nasıl bir şey olduğunu anlamaya çabalıyorlardı. Meraklılardan birinin eline filin hortumu geçti. O kişi, "Fil bir su oluğuna benziyor," dedi. Bir başkası ise filin kulağına yapışmıştı. "Fil yelpaze gibi bir şeydir," dedi. Bir başkası ise filin bacağına elini sürdü. "Ben fili bir direk gibi gördüm," dedi. Başka biri ise filin sırtını sıvazladığından "Fil taht gibidir," deyiverdi. Böyle böyle herkes filin bir yerine dokundu ve kim neresine dokundu ise ve dokunduğu yeri neye benzetti ise ahırın dışında bekleyenlere fili öyle anlattı. Her birinin tarif ettiği fil başkaydı. Eğer ellerinde bir mum olsaydı aralarında hiçbir ayrılık kalmazdı. Çünkü herkes filin nasıl bir şey olduğunu görürdü ve gördükleri bir olduğu için anlattıkları da bir olurdu. Biz de kendimizde bir kandil yakarsak, gönlümüzdeki aşk ateşi yanarsa, sevabı günahtan, helali haramdan, doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan daha kolay ayırt edebiliriz. İşte sen de kendini tanımak istiyorsan bir aynaya ihtiyaç var. Gözümüze bir şey kaçtığında aynaya gidip bakmıyor musun? Yakınını çağırıp da şu gözümle bir şey kaçtı, al demiyor musun? Neden kendin çıkartamıyorsun? Çünkü sana çok yakın. İşte bize bizden yakın olan Cenab-ı Allah'ı da tanımamız için onu bizden daha iyi bilen birisine ihtiyaç vardır. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.